Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Frieden T V kanalına Minecraft'ta Survival'a başladık. Zorluk bakımından en zor şeye çektim. Orada bizim akşam olacak. Koyun bulmamız lazım. Ha, ilk koyunumuzu bulduk. Koyun gel buraya. Neredesin? Ölümsüzlüğü bulmuş ha. Hoppa, ilk günümüzü aldık. İki tane daha kaldı. Bir yandan ev için güzel bir alan bulsak yani çok da fena olmaz. Hoppa, tamam. Benim işi bitti. Şimdi bir ev yapacağız. Kaçma kaçma. Unuttu bile bak. Gel son bir kere, evet. Yemek de şey olacak, zor olduğu için. Çok yemek de yememiz gerekecek. Hayatının fake'ını attı bana. Bunları da keselim de. Bize lazım olacak. Seni de keseyim, sonra ev yapmaya başlayacağım. İnme aşağı, inme inme inme. İnme diyorum, vuruyorum. İyi, tamam, yeter bu kadar. Şuraya tamam, şuraya bir yere ev yapmaya başlayalım. Çok az odun var ama. Ama bunlar da beni öldürün diye bağırıyor yani, ben ne yapabilirim? Yemek lazım olacak zaten. Aa, Allah beni göre. Tamam, çok güzel. Şimdi gidelim bir kendimize ev yapmak için ağaçların yanında olsun, biraz güzel bir yer bulalım. Yok, seni de öldürmeyeceğim, daha zaman geçiyor. Aslında burada başlasak güzel olur ya, ekleriz bir şeyler yanlara. İlk bir balta yapalım aslında. Crafting table yapalım. Koyalım şuraya. Bir tane balta. Tamam. Şöyle mesela evin ilk şeyini başlayalım.
Oha ata bak, oha atları. Ne oluyor atlara çok merak ediyorum.
Gözünü seveyim, sırf internet.
Tam böyle bildikçe.
Evet, yerime
Ağaçlar dedim de burada da pek ağaç yok.
Aa, ben neredesin ya? Neyse almıyorum. Abi ben şu tarafa yerleşmeyi düşünüyorum. Ben o tarafa gidip de ağaç çubuğu toplamak istiyorum bir an önce. Aşırı ee, hayırlı uğurlu olsun. Bu arada bu arada olması acaba nasıl yapacak? Keşke benim de videom arkadaşlar başka yere. Aşamak diye.
İyi, bunun hepsini kesememişiz. Bunu kesek.
Arkadaşlar şeker kamışlar niye bu tabii ki böyle. Gelen görmesin diye hatta zaten ee, diğer burada o tarafa yerleşmeyi gidiyor. Ee, bakalım. Şimdi devam ediyor mu arkadaşlar? Madenler bugün çok ilerleyebiliyor musun? Seri bir şekilde gelişecek. Problem olmayacak. Güzel bir belediye.
Evet, hızlıca hızlıca. Ben video dışında da oynarım arkadaşlar, geliştiririm.
Abi taş
Biraz bayağı bir değişir. Bak bir koyun buraya. Çok güzel, o ilk vuruş güzeldi. Ay yavru inek, seni öldürmem.
yaptım. Yalnız gece olmadan arkadaşlar deminden beri videoya gireceğim. Bir girdim serverda gece. Unuttum fark ettim. Özür dilerim. Gece
Yok abi ağaç yok ya.
tam da yeni gece olmuş.
Çıldırmalık. Bir de daha hızlı acıkıyorum zorda olduğu için. Oyun modu. O sıkıntı zaten.
Yok. Yok mu yani kaderle yani ya. Her tarafta gerek yok. Güzel güzel
Allah korktum.
ya. Maalesef
İyi ki vuruş söylüyor adam gibi vurduğumda. Şurada.
on beş, iki bin on beş, altı yıllık bir seri. Hepsini bulmam gerekiyor ama mantarlar falan var. Buraları böyle uzaktan görmüştüm ama bu kadar. Havada geziyor. Oyun bu. Şey ve bir fenerçi.
Galiba.
Mermi arkadan görüyorum. E, bu oyuna dokunmayacağım. Ama Arkadaşlar yerleşeceğim yeri gösteriyorum size. Aldım tabii ki hepsini aldım şu anda. Abilerim, kardeşlerim de onlar dışarıya.
Evimizin şeyini sonradan büyütürüz etrafına, o sorun değil.
Tamam, giriyorum gece
Akşam oluyor, daha çok zombi olacak. Uyumak istiyor.
ev yapacağım, yeri malzemeleri yiyeceğim, hepsini ailemi yiyeceğim. Gelişeceğim.
Şurayı keseyim, direkt biri atlayıp tırmanmasın.
Madem gidelim, demir toplamaya gidelim. Ama aradan ikinci nereye bir şey koyarsan daha fazla karıştırıyor. Ha,
Şaka maka hızlı canavarlar doğacak. Hızlıca halletmemiz lazımdır.
Arkadaşlar benim genel vallahi video var. Bunlar var. Abi sen yapmış öyle bir şey yok. Ha, şöyle evcilleştim. Aa bu gidecek. Ha, en iyi arkadaşım oldu böyle. Gel oğlum. Gel arkasının parçası. Neredesin? Arkası. Gel arkası. Şimdi
Tam akşam olmadan doğmayın ha size zombiler.
oha! Bu kadar ayrıntı mı yaptınız lan?
Oha, iskeletler çıkmaya başlamış. Anne.
Ve e,
Size görüş alanımı kapatıyorum. Haydi Allah'a emanet. Hızlıca koy crafting table, yatak yap.
hem spoiler olmayacak. Hem de arada gidip ziyaret edeceğiz tabii ki yatakları.
Oh, bir şey eksik değil yatak için. Koy koy, yok canavar. Oh be, canavar olmadan uyuduk. Güzel güzel. Aa, zombiler ölüyor. Creeper. Afiyet olsun kardeşim.
Birer iki odun toplayıp
Kılıç yapsak güzel olacak gibi.
avcılık ve toplayıcılıktan arkadaşlar. Demir falan
Hayır. Ama o kadar uzak değildim, gördünüz. Ay, o kadar yakın değildim. Neyse, toprak bize kalır, üstünü şeyle kapatırız. Yani yapacağımız başka bir şey yok.
Çok güzel bir base plan.
otuz tane toprak beleşten.
Ama şimdi
Yani ben öyle bir karla bakarım. Nasıl olsa evimizin yanı iyi, evimize kolay kolay çıkamayacaklar artık.
katılıyorum yani.
Tam karlı olduk. Yine kazandık.
Oh, ilk kez duyuyorum arkadaşlar.
Şimdi bize ağaç lazım. Uzun bir yolculuk yapalım ağaç bulmak için.
beş dakika yeter arkadaşlar. Şöyle.
Şuraya doğru gidelim ağaç için. Aha var. Elimizle keseceğiz ama olsun.
Köyü, köye bir bakalım.
Kar bölümü mü var ondan sonra?
Burada bir uçurum var arkadaşlar. Demir blok var. Ama şimdi köye gidelim. Bir yer yapalım. Buraya bir çekmeyi düşünüyorum. Köyde bilmiyorum. Bir adet köy. Var da diye arkadaşlar. Gidelim buranın köye. Bize bir yapalım. Bize demir lazım. Tavuk var. Hadi tavuk var.
Gecenin on ikisinde şu videoyu çekiyorum. Ama yarın okul yok. Maçım var. O yüzden okula gitmeyeceğim. Param yok.
Madene ineriz arkadaşlar. Gelişeceğimizi tahmin ediyorum.
Odun çok lazım olacak bize.
Abone olmayı unutmayın.
Allah'ım koyun. Yün de lazım olur bize ileride. İki vuruşta mı ölüyorlar, sadece zıplayıp vurunca mı ölüyorlar? İki vuruş ya şu inekleri de. Yok, bunlar iki vuruşta değil. O zaman. Ha, sert vurunca iki vuruşta bunlar. Wow.
Ama Allah'ım arkadaşlar, ooo, bura bir yere bağlanıyor.
Kahrından ölüyor bu zaten sert vurunca.
Gidelim abi. Baltayı çok merak ediyorum yapmayı.
Lan senin yavrun var bak, dua et vurmayacağım. Atalım. Bir bakınalım buraya son kez. Ulan tavuk. Bir şey yok gibi ya buralarda.
Yapma be, yeter.
Gelin tavuklar. Siz de yine de doyuruyorsunuz. Lan.
Hayır, yanlışlıkla düştüm. Mağara var, burada su var. Aslında evimiz o kadar güzel yerlerde ki etrafında her şey var. Kar şeyler var. Bir dahaki bölümlerde her yeri gezeceğiz. O yüzden rahatım biraz. Sen de rahat mısın? Tavuk artık değilsin.
Direkt başka bir pişirip yine veririm. Bütün mağara oyuncuları.
Aha koyun. Hem de iki tane. Öldürün diye gelmişler resmen. Kaçma. Sen niye geldin usta? Sen ne vermek istiyorsun, gel. Bir kapı yapalım. Kapıyı buradan yapalım ya.
Her türlü lazım olur.
Tam tek kapı olsun o zaman, tek böyle eşit oluyor. Kendi elleriyle beni öldür diye gelmiş bak. Onu öldürmem için yalvarıyordu yani.
Beş tane tamam, yemek aldık. Köye gidelim gençler.
Şimdi şunları bırakayım. Şu yemekler kalsın, yanında topraklar kalsın. Ya toprağı da bırakayım. Şu kalsın ya. Şuradan başlayalım şuna. Burası biraz daha yüksek bölüm olduğu için ben oradan korkuyorum. Tam kapının üstünde rahatlattık. Burası alçak bölümler. Rastgele koyalım. Onu da var yanına koyak da çıksın.
Ben yeni bir evleri alıyorum.
Lan kapıyı kırıyor. Hayda, zombiler kapıyı kırabiliyordu. Zor bölümde doğru. Hayda, bak bu kötü oldu. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde çok uğraşacağız. Ben biraz video dışında oynarım. Bugünlük bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.